Herkese bir çarşamba sabahından günaydınlar. Bugün çok değerli üç konuğumuz var. Sedat Bey, Ahmet Bey ve Çiğdem Hanım var. Biliyorsunuz bu hafta sonu cumartesi günü Kent Konseyi seçimlerimiz var. Kent Konseyi kentin en dinamik kuruluşlarından, kurumlarından biri olacak. Bu yönde biz çalışacağız ve işbirliği içerisinde olacağımızın altını çiziyoruz burada. Çok önemli bir seçim bu. Gemlik'teki demokrasi anlayışı açısından önemli. Çünkü Gemlik'te ne kadar derneğimiz varsa hiç kimseyi ayırt etmeden çağıralım, davet edelim dedik. Bu konuda bir eksiğimiz olursa emin olun herhangi bir art niyetten dolayı değildir. Bunun da burada belirtmek isterim. Üç adayımıza da burada mesafelerimizin aynı olduğunu, hiç kimseyi ayırt etmeden, ötekileştirmeden, hiç kimse bana şunu diyemez ki sen Çiğdem Hanım için, Ahmet Bey için veya Sedat Bey için bizi zorladın veya ben oraya oy vereceğim işaret ettin diyemez. Ben herkese mesafem aynıdır. Dolayısıyla sizin de arkadaşlarımızın kent konseyi ile ilgili düşüncelerini, faaliyetlerle ilgili değerlendirmeler yapar. Bir akıl, vicdan süzgecinden geçirirseniz oyunuzu kullanırsınız. Demokrasi dediğiniz şey aslında bu. Kendi akıl ve vicdanınızı değerlendirerek bir karar vermek. Bu da sizin kendi özgür iradenizle ortaya çıkacak karar olması açısından son derece önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Dediğim gibi üç adayımıza da aynı şekilde aynı mesafedeyiz. Herhangi birini birinin üzerine veya diğerini farklı görmek gibi bir düşüncem hiç olmadı. Bunu hiç kimseye de söyleyemez. Kendi eşim bile şu anda buradaki adaylardan hangisine oy vereceğimi bilmiyor. Çünkü bu benim kendi bireysel düşüncem. Ben de o gün değerlendireceğim. Elbette herkesle ilgili bir düşüncem var. Herkes, üç arkadaşımız da son derece değerli. Gemlik'e katma değer sağlamak için bakın çok önemli bir şey var burada. Bu üç arkadaşımız da o alacakları, üstlenecekleri görevden herhangi bir ücret almayacaklar. Tamamen gönüllülük esasına dayalı olacak. Dolayısıyla buradaki aldıkları inisiyatiften dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür başkanım. Sağ olun.
Yapmamız gereken şu. Elbette üç arkadaşımız var ve biri kazanacak. Benim gönlüm şunu istiyor. Ben çünkü geçmişte bu tecrübeyi yaşayan biri olarak biz kendi projelerimizi kazanan arkadaşımıza teslim etmiştik. Yine aynı arkadaşların da işbirliği içerisinde olma gayretiyle bunu başarmalarını ve böyle bir sonuçla kim kazanırsa kazansın diğer kaybedenin olmadığı bir yarış olsun istiyorum ben. Yine birlikte yürüsünler istiyorum. Tabii bu benim kendi temennim. Kişisel bir şeydir, bu bireysel bir şey. Herkese buraya geldikleri, bu davetimizi kabul ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Hepinize Sedat Bey, Ahmet Bey, Çiğdem Hanım çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Çıktığınız yolda kim hayırlıysa Allah ona nasip etsin. Birbirinize destek olun.
Amin.
Daha iyi bir Gemlik için barışın, huzurun ve zeytinin başkenti Gemlik'e hayırlı olsun şimdiden diyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.